Belki de zamansız açtım içimi, yüreğim şeffaftı, aklım sadeydi. Ben geldim sen kaçtın hep bana inat Bir vardın bir yoktun hep masal gibi Belki de zamansız açtım içimi Yüreğim şeffaftı aklım sadeli Ben geldim sen kaçtın hep bana inat Bir vardın bir yoktun hep masal gibi ne <laughs> Ne kara kaşına ne kara gözüne ben tek bir sözüne tutulup kaldım değmedi bir kere ellerin yüzüme gel gör ki bin yıldır sanki vardın ne kara taşına ne kara gözüne ben tek bir sözüne tutulup kaldım değmedi bir kere ellerin yüzüme Gel gör ki bin yıldır sanki vardım <laughs> Adı aşk sebebimin her hata kalbimin Hep değerinden hep gereğinden Hak ettiğinden çok sevdim Ne kara kaşına ne kara gözüne Ben tek bir sözüne tutulup kaldım Değmedi bir kere ellerin yüzüme Gel gör ki bin yıldır sanki vardın. Ne kara başına ne kara gözüne ben tek bir sözüne tutulup kaldım değmedi bir kere ellerin yüzüne gel gör ki bin yıldır sanki aradım.